Patlamanın şiddeti gün ağardıktan sonra ortaya çıktı. Deyim yerindeyse evin etrafı, çevresi savaş alanına dönmüş durumda. Çok şiddetli bir patlamaydı. Hatta mahalle sakinleri patlamanın bomba etkisi yarattığını da bizlerle paylaştılar. Şimdi edindiğimiz bazı bilgileri paylaşalım. Özellikle evde oturanların yakınlarından edindiğimiz bazı bilgiler var. İşte bu evin ikinci katında oturan ev halkı, ev sakinleri e, evin kombisi çalışmadığı için birkaç gündür baş, başka yakınlarında kalıyorlardı ve dün buraya geldiler, evin kombisini tamir ettiler. Ancak bu onarım yeterli olmadı. Akşam saatlerinde bir gaz sıkışması oldu ve bu gaz sıkışması adeta bir bomba gibi patladı ve patlamanın etkisi o kadar şiddetliydi ki özellikle bulunduğumuz yerde Küçük Esat çevresinde birçok yerden duyuldu. Kulakları sağır eden bir patlamaydı. Bakın şiddeti, tahribatını işte buradan anlamak mümkün. Hala dökülmeler var. Cam, çerçeve, içerideki dolaplar, masalar ne varsa bu patlamanın etkisiyle, şiddetiyle işte bu patlama önüne ne geldiyse özellikle çevrede bulunan binalarda geniş bir tahribata neden olduğunu söyleyelim. Bakın hemen yan tarafta bulunan bir evin mutfağı neredeyse kullanılamaz halde ve bakın cam çerçeve denen hiçbir şey kalmamış. Çok şiddetli bir patlamaydı. İşte bu evde bulunduğumuz hemen yan evde iki öğrenci, iki bayan öğrenci kalıyordu ve şans eseri burada değillerdi. Hatta yemekleri bakın ocakta, yemeklerini ısıtmak için buraya geleceklerdi ama işte o anda burada olmamaları onlar için e, büyük bir mucizeydi. Çünkü çok şiddetli bir patlama, cam çerçeve e, kırıkları var. Etraf cam çerçeve kırıkları dolu. Olası bir yaralanma da olabilirdi burada. Olayda üç kişi yaralandı. üç bayan yaralandı ve yanıklar var. Yanıklarda yüzde yirmi beş, yüzde on ve de yüzde on iki oranında yanıklar var. Yaralılar hastanede tedavileri devam ediyor. Olay yeri inceleme çalışması da sona erdi ve patlamanın doğalgazdan kaynaklandığı da kesinleşti diyelim. Sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.